İnternette dolanırken bir videoya denk geldim. Diyor ki daha önce oturulmuş bir eve siz taşındıysanız bu evde kalan kişilerin ne kadar temiz olduğunu şuradan görebilirsiniz. Nereden? Arkadaşlar ilk kez ben de sizle beraber deneyeceğim. Hem video ne kadar gerçekçi onu göreceğiz. Hem de doğru ise burada oturmuş kişilerin bize ne bıraktığını göreceğiz. Şimdi diyor ki lavabonun ortasındaki şu aparatı çıkarın. Çıkardık. Bunu bir tornavida gibi kullanın ve göbekteki vidayı birazcık bekleteceğim. Açmaya çalışın. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kesmeden götüreceğim ki gerçekçi olsun diye. Çevirelim videoyu. Evet. Şimdi biraz zor çıkıyor arkadaşlar ya da belki buradaki böyledir ama e, sanırım başardık. Bakalım bizden önceki Müslüman, tabi videonun da içeriği doğruysa ne kadar temiz kullanmış beraber göreceğiz. Bu sizin için de ne olsun biliyor musunuz? Kitchen Cleaning Tips. Mutfak temizliği ipuçları olsun. Ya Allah diyorum, inşallah bir pırıl pırıllıkla karşılaşırız diye düşünüyorum. <laughs> Neyse, en azından öğrenmiş olduk arkadaşlar. En azından içerik doğru, onu öğrenmiş olduk. Eyvallah. <laughs> Bu nedir ya?